Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kitap okuyacağım. Başlayalım. Burada kalmıştım. Ben bunu atıyorum. Hemen okumaya başlıyorum sizlerle birlikte. Şöyle kağıdımı göstereyim. Şimdi okuyorum arkadaşlar. Okumaya başlıyorum. Zaten şuradayım. Bıyıklarına bırak bıyıkları bir farenin bu kadar cana yakın olduğunu ilk kez fark ediyorum. Teşekkür ederim, dedi fındık faresi. Sen de çok yakışıklısın. Tılsım sözcüğündeki güzelliği hak ettiğini içten, içtenlikle söylemeye söylemeliyim. Bir ilki gerçekleşiyor, ger, gerçekleştiriyoruz seninle, dedi Tılsım. Madem dost olmaya karar verdik, bu sözümü mutlu, mutlaka tutacağım. Verilen sözü tutmak çok önemlidir. Bence de doğruyu söylemek ha, ha, gerek gerekirse karanlık dar deliklerde yaşamama, yaşamaktan ben de usanmıştım, dedi fındık faresi. Çünkü ben de başka farem kalmadı. Bu evde biliyorum senden başka kedi de yok. Duvardaki saatin tik tak sesleri koşa, koşar gibi hızlanmıştı. Bildiğimiz oyunlar geç kalmadan başlayabiliriz. Tılsım uzanıp fındık faresinin tüylerini hafif yumuşattı. Yumuşattı. Dokun, mamın, dokunmanın güzelliğini duyunca fındık faresi güldü. Bir farenin gülüşünü ilk kez görüyorum, dedi Tılsım. Ardından kendisi de güldü. Peki bir bir birdir bir oyununa ne dersin? Bayıl, bayılırım. Benim de çok sevdiğim bir oyun.
Karşılıklı açıklamalar yaparak birbirlerine kuralları hatırlattılar. Önce tılsım yaptı fındık faresi birdir bir de. Yere üstten de alt atladı. Atladı. Atladı da kaldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kendim e, hikaye uydurmak istiyorum. Arkadaşlar bunun bir arkadaşlar part ikisi gelecek. Bu arada merhaba arkadaşlar, orada demeyeceğim. Çünkü çocuk e, bir tane masalı uydurdum. Kendim onu e, siz, e, size anlatacağım. Gece yatarken dinleyebilirsiniz. O zaman part iki geliyor. Part bir bu. Part iki geliyor.